Değerli izleyenler, Türk firmalarının yurt dışı yatırımları sürüyor. Bu ülkelerden biri de Kazakistan. Türkiye'nin birçok ilinde yapılan şehir hastaneleri projesi Kazakistan'a örnek oldu. Kazakistan'da Türk firması tarafından 4 yeni şehir hastanesinin inşaatı başlatıldı.
Türkiye'nin önde gelen Türk firmalarından biri Kazakistan'da büyük projelere imza atmaya devam ediyor. 2001 yılından beri Kazakistan'da iş yapmakta olan firma 19 yıl içinde ülke genelinde çok sayıda büyük projeyi hayata geçirdi. Kazakistan'ın başkenti Nur Sultan'da finans merkezi, Expo Center'ın altyapısı, Astana Arıtma Projesi ve ülkenin en büyük projelerinden biri olan Milli Müze Projesi'ne de imza atan firma, Kazakistan'ın farklı şehirlerinde 4 şehir hastanesinin inşaatını başlattı.
Kazakistan'daki şehir hastaneleri şu anda gördüğümüz üzere Türkistan bölgesindeki 630 yatak olarak burada. Nursultan Astana'da 800 yatak, Petropavlovsk'ta 500 yatak ve yeni başladığımız Kostana'da 400 yatak olarak 4 tane şehir hastanesi işletmekte ve yapmaktayız şu anda. Kazakistan'a yabancı değiliz. İşletme olan tecrübemizi ve Türkiye'de Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da hayalim dediği şehir hastaneleri projesinden Konya, Manisa ve Kayseri hastanelerini yaptık, işletiyoruz. Aynı tecrübemizi şu anda Kazakistan'a aktardık.
Türk iş adamı Cüneyt Arslan firmanın Kazakistan'a yatırım bedelinin 1.2 milyar dolar olduğunu kaydederek sadece taahhüt olarak değil aynı zamanda işletme tecrübelerini de aktarmakta olduğunu ifade etti.
Kazakistan'daki yatırım fırsatları oldukça fazla ve özellikle yabancı yatırımcılara gerek Elbası Nursultan'ın, gerek Cumhurbaşkanımız Tokayev'in, Başbakanımız Askar Mamin'in desteği çok fazla olmakla beraber Türk firmalarına da ayrıca bir özellik tanıyorlar. Bundan dolayı burada yatırım yapmaktan mutluyuz.
Arslan, firma tarafından şu anda Kazakistan'da inşa edilmekte olan 4 şehir hastanesinin inşaatının 2 yılda tamamlanacağını bildirdi.